Buyurun.
Sağ ol Fatmacığım, ellerine sağlık.
Afiyet olsun Seher Hanımcığım.
Ablacığım başım tuttu diyordun, kahve mi içiyorsun?
Bir şey olmaz.
Size de bir kahve yapıvereyim mi?
Sağ ol Fatmacığım, biz kuşburnu içtik. Sağ olsun Cengiz elleriyle yapmış.
Oh! Oh, afiyet olsun. Allah ağzınızın tadını bozmasın.
Amin ablacığım. Amin.
Efendim? Evet. Ya, çok iyi düşünmüşsün. Tamam tamam. Onlar da burada. Tamam, bekliyoruz. Çok şükür. Bu haber bana ilaç gibi geldi.
Hayırdır Cengiz, kim arıyor?
Tarık, Tarık. Aklı başına gelmiş galiba.
O ne demek?
Akşam restoranda yer ayırmış. Hep birlikte yemeğe çıkacağız. Bize önemli bir şey söyleyecekmiş. Meltem'i de çağırmış. Herhalde evlenmeye karar verdiğini söyleyecek bize.
Ay, ay hadi inşallah. İnşallah öyledir.
Öyledir öyle. Niye bizi bir araya getirmeye çalışsın ki? Sesi de iyi geliyordu.
Çok şükür, çok şükür. Sonunda her şey yoluna giriyor galiba.